Ulaştırma Bakanı'nın bir Savuran projesi vardı. İşte kuşları, e, dronları te- tespit etmek için bu e, yetmez mi bu işlere?
Ya gördüm evet. Ya Ali Bey sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz sonra belki de konuşacağız. Geçen de gördüm ya. Diyor ne diyor? Efendim diyor havalanların güvenliği diyor drone sağlanacaktır diyor. Ya kocaman bakana da açıklama yaptırıyorlar yani. Ya bakan da bunları çağırıp söylemiyor ki. Mesela ya kardeşim sen drone üretiyorsun sivil havacılık. Sen nasıl sağlayacaksın ya? Bir gün kalkıyor adam diyor ki lise ve üniversite sınavlarını kaldırıyoruz. Ya kimse demiyor ki ya sen hangi yetkiyle? Mesela nasıl kaldıracaksın? İşte drone havalanın güvenliğini sağlayacağım diyor.
Vallahi
Ya Sayın Bakan çağırıp demiyorum kardeşim öyle bir gel ya. Bu drone'u kim üretecek? Bu yazılımı kim yapacak? Sen nesin ya? Ya dört tane permiyi veremiyorsun sen. Oradaki her evrak üç ay altı ay bekliyor. Bu kadar iddialı şeyleri sö- söylüyor millet. Ya, ya bu genel müdür yani Allah gönderdi. Sivil havacılık ilk defa böyle bir adam geliyordu. Adam kendini çalışacak. Havacının hepsini.
Tamam. Bu Savuran projesini daha sonra konuşuruz.